Bir de şu olay var. Bugünkü tweet'i gördünüz. Sasha'nın şeysini yine ben laf soktum. Twitter'ın biraz azizliğine uğradık. O devam edemedi galiba. Yanlış anladım onu gene de o da.
Unuttuğumu söyleyebilir miyim? Fiyat konusunu aklıma geldi. Mesela onlar bize beş yüz dolar veriyordu. O kesinlikle kanallarda fiyat konuşturmayın. Niye konuşturmayın?
E, şey yapacak çünkü.
Yani neden konuşturmayın?
Manipülasyon yapacak çünkü.
Şimdi mesela bak burada düşünsene beş yüz dolar adam bunu istiyorsa şimdi diğer finolara aylık elli bin dolar yüz bin dolar veren fino niye istemeyecek ki? beş yüz dolar veren adam bunu istiyorsa fiyat konuşmayın. yüz bin dolar verdin mi senin nelerini istemez? Atacağın tweet'e bile karışır.
Şimdi Twitter destek çok az. Niye öyle? Mesela şu an altmış kişi var. Ya özellikle Sasha'yla olan muhabbetlerde asılın arkadaşlar yoruma moruma bilmem neye. Bakın kaç oldu söylüyorum. Bu adam bir şey yapmak istiyor. Bu herifin parayla derdi yok. Bak her e, şeye, merkezi borsalara laf sokup bunu etiketledim her tweet'e atlıyor mu? Atlıyor değil mi? Cevap yazıyor mu? Yazıyor. Bir şey yapmak istiyor mu? İstiyor. Arkasında kitle var mı? Yok amına koyayım işte. Küfür ettirtmeyin bana. Küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim diyorum. Yabancılar zaten rahatlar ve salak o herifler. Waves kitlesinin alayı geri zekalı. Tek akıllı hani Waves'i Waves yapan kitle Türk. O da bizim sayemizde yani. Biz o kadar bağırdık çağırdık. Yani bunlar enflasyon getirdi bilmem ne getirdi. Yabancıların hepsi bağırıp çağırıyordu. Enflasyon önerisini yapan benim anasını satayım Waves'e. yüzde beş enflasyon getirin şuna, madenciler daha çok kazansın falan filan diye. O zamanlar o kitleden gaz alıp Sasha bile ya ne diyorsun sen falan filan diyordu. Sasha ve Sasha'nın yalakaları. Sonra iki yıl üç yıl sonra ne oldu? Enflasyon getirdiler. Özellikle Sasha ile olan diyaloglarda asılın şu tweet'e, yoruma bilmem neye. Ay ama yorumlarda böyle garip garip şeyler yazmayın yani. Silahşör gibi şeyler. Yani normal. Onu şey yapacağız, bunu yapacağız. Abi normal fikrini belirt yani. Doğru düzgün yaz işte. Türkçe yaz, İngilizce yaz. Çevresine işe ulaşır. Şimdi ben burada şey dedim. İşte Elon Musk'ın şeyi, muhabbeti ondan yola çıkarak. Daha önce de bundan bahsetmiştik gerçi de hani yani biz hiçbir şey geliştirmeyeceğiz arkadaş. Yani hiçbir şey üretmeyeceğiz. Hiçbir şey iyileştirmeyeceğiz. İşimizi gücümüzü bırakacağız. Kodlama yapmayı bırakacağım ben. İşte ben mesela sosyal medyacıyım. Öyle bir şey yapıyorum. Ben onu bırakacağım Twitter'da ya da size proje e, araştırmayı bırakacağız. Haber araştırmayı bırak. Ha, işimizi gücümüzü her şeyimizi bırakacağız. Ha burada bunu izleyeceğiz bütün gün. İndi mi kalktı mı? İndi mi kalktı mı? İndi mi kalktı mı? Aman şurayı yukarı mı kırdı aşağı mı kırdı? Yukarı mı kırdı aşağı. Ben bir proje yapacağım. Mesela Sasha'yı o yüzden etkiledim, etiketledim. Waves diye bir proje yapacağım ben. Merkezsizlik, borsa, zincir bilmem ne. üç yüz tane adam çalıştıracağım. Onların maaşları var. Yemeleri, içmeleri, yolları var. Sigortaları var. Ofisi var, elektrik faturası var, osu var, busu var. Artı kodlaması var. Kodlama işini hani Afşin benden daha iyi biliyor. Yazıyorsun, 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 yazıyorsun. elli sayfa kod yazıyorsun. Bir tane noktayı yapmadın diye çalışmıyor program. Değil mi?
Yani bir nokta, yani harf, boşluk, harf, rakam.
Bir harfi yan, yanlış yazdın diye elli sayfa kod Çalışmıyor, program çalışmıyor.
Hepsi.
Haydi ara elli sayfa kodda hangisini yanlış yapmışım diye. Tekrar gö- gözden geçir. Ha, bununla mı uğraşacağım ben? Aa bu on yediyi kırdım, aşağı mı kırdı acaba? İşte, işte grafikte işte dört saatlik grafikte ne olacak acaba? Ulan on dört doları da aşağı kırarsa sıfırlanıyor proje. Komple batacağım. Bununla mı uğraşacağım ben? Hasta mısınız siz kardeş? Elon Musk dedi ya, önemli olan geliştirmedir, iş yapmadır, üretimdir bilmem ne falan öyle bir tweet attı. O yüzden ben Sasha'yı etiketledim böyle. Benim işim gücüm yok. Blockchain geliştirmekle mi uğraşacağım? Senin grafiklerinle mi uğraşacağım kardeş? Bitcoin elli bin olmuş da kırk bin olmuş da on olmuş da yirmi olmuş da bilmem ne olmuş da. O ne dedi? Sevdim dedi mesajını. Çünkü o da yani dediğim gibi yani doğ- doğru çünkü yani seninle mi uğraşacağım şey. Ama dedi sen trading'e mi karşısın genelde yoksa bo- borsalarda, merkezi borsalarda trading'e mi karşısın dedi bunda. İşte ben de şey dedim. Merkezi borsalarda trading'e, çünkü yüzde doksanı sahte hacim ve sadece manipülasyon için yapılıyor o diye yazdım. O da şey cevabını verdi. Ama kötü bir şey var dedi. Merkezsiz borsalarda da volümü pumplayabilirsin istiyorsan dedi. Onu ben hani size de diyorum ya, istiyorsan ver diyorum bana Waves'in fee'sini. İstediğim bu coin'de elli milyon dolar hacim yap. Kendi kendine alsat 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 yapabiliyorsun hızlı hızlı. Onu dedi. Ondan sonra ben soktum lafı zaten ona. Sonra Telegram'dan P M'leştik. Burada işte Twitter'ın şeyine uğradım ben. Edit yapamıyorsun bu salak Twitter'da. Şurada ona laf sokuyormuş gibi oldum da burada düzelttim onu gerçi de anlamıştır herhalde. Anlamışsa ne yapayım yani. Şimdi merkezsiz borsalarda volümü arttırabilirsin. Kendi kendine satarak wash trading yapabilirsin. Merkezi borsalar zaten yapılıyor o wash trading. Şeyde e şurada aldım sattım aldım sattım aldım sattım gözüküyor ya Binance'de sürekli. Kimse alıp, alıp sattı yok. Botlar dolduruyor onu sürekli. O doldurmaktan kaynaklı şu bir dakikalık grafikte bu hacim olarak ge- ge- geçiyor verilere. Ama burada kimsenin alıp sattığı yok aslında. Sadece botlar şu gaplar oluşmasın diye dolduruyor. Bunu yapabiliyorsun şeyde, merkezide. Merkezsizde de yapabiliyorsun bunu. Bak onu söylemedim buna. Onu, onu unuttum. Dur onu da yazarım birazdan. Merkezsizde, merkezsizde bunu aslında yaparsın. Yapamazsın. Niye? Fee var. <laughs> Wash trading yapamazsın. Başka bir şey anlatacağım birazdan. Merkezsizde wash trading yapabilmen için, yani sahte hacim yapabilmen için para harcaman lazım. Çünkü merkezsiz borsada alsat yaptığın her işlem zincire işleniyor. Zincire işlenen her işlemde de sen fee ödemek zorundasın. Fee'yi kime ödüyorsun? Merkezsiz borsalarda madenciye ödüyorsun. Sana gelmiyor. Yani merkezsiz borsayı ben yaptım. E yaptıysan yaptın. Ama onun zincirin işlemlerini onaylayan sen değilsin. Madencilerin, node sahiplerin. Yani senin yaptığın her işlemin fee'si node sahiplerine gidiyor. O yüzden merkezsiz borsalarda referans yok ya. Olamıyor çünkü. Referans verebilmesi için borsanın bir gelirinin olması lazım. E yok ki merkezsiz borsada bir gelir. Bütün gelir fee'ler, e, fee'lerin hepsi de node kuranlara, yani staker'lara gidiyor. Sana geliyor yani kullanıcılara gidiyor aslında, stake yapanlara. Doğal olarak merkezsiz borsada <laughs> bu salağın dediği gibi şey yapamazsın. Sahte hacim yapamazsın. Ya yaparsın, çok pahalıya mal olur. Atıyorum günde on milyon dolar sahte hacim yapacaksın. E bunun için kaç işlem yapman lazım? Atıyorum bin işlem yapman lazım ya da on bin işlem yapman lazım. on bin çarpı sıfır nokta sıfır sıfır üç waves'ten otuz waves harcaman lazım her gün. otuz waves çarpı on yedi dolar beş yüz on dolar en az. Tek bir pair'de. Her gün beş yüz on dolar harcayacaksın. O da on milyon dolar hacim için sadece. on milyon dolar bir şey mi? Binance'e bakıyorsun üç yüz milyon dolar hacim var Waves, Waves'in sadece. Bitcoin'e bakıyorsun Bitcoin'e bakıyorsun milyar dolar hacim var.
Ne hoş değil Ödemiyor sonuçta.
Niye? Günde milyon işlem yapıyor.
Ya işte
E nasıl yapıyor onu? E fee yok.
Tahta üzerinde yapıyor.
Tahtada boş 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 kendi kendine, hani onu daha önce anlatmıştım ya, market making şeyleri var. Onda da hani sana da yaptırtabiliyor onu istiyorsan, istersen. Diyor ki günde beş yüz tane beş yüz B T C hacmi geçersen sana fee yok diyor. Kaç kişi günde beş tane beş yüz B T C hacmi geçebilecek? Geçebilir ya da ya da kim uğraşır onunla?
Ya şimdi e, şey var ya Aztek, direkt örnek ben yani. E, şeyde Simdak'ta hacim botunu açtığım zaman günde yetmiş yetmiş küsür tane waves harcıyordu fee olarak.
He. O yüzden merkezsiz borsada hani Uniswap'ta da yapamazsın onu.
E,
Orada da çünkü bir fee ödeyeceksin. Hani, hani fee yapamazsın dediğim, yani yaparsın tabii ki. Verirsen parasını yaparsın kardeş. Fee parasını. Artı burada ona bahsettiğim şey. Şimdi merkezi borsalarda hep diyoruz tahta üstünden yapıyor. Tahta dedin o merkezi borsa, borsanın order book'u. Order book'ta olmayan coinlerden yapıyorsun onu. Oraya bin B T C ya da işte on bin waves satış order'ını koydun. Baskıladın fiyatı. Arttırtmıyorsun. Ya da on bin waves alış order'ını koydun. İşte düşürtmüyorsun fiyatı. Balinanın biri geldi mi hemen atıyorum e, işte elli bin waves satış order koydun. Fiyatın artmasını istemiyorsun o an için. Waves işte on yedi nokta ikide duruyor diyelim, tamam mı? Binance. Anında şuraya koydun elli bin waves'i, yüz bin waves'i. Buradan artmayacak kardeş, buraya düşecek, ben toplamadım, buradan alacağım diyorsun on altı nokta sekizden. Buraya elli binden yüz bin waves'i satış koydun merkezi borsada. Merkezi borsada kim koydu o order'ı hemen biliniyor zaten o. Ve işlem hızı daha hız-, daha hızlı olduğu için yani saniyede milyonlarca işlem yaptığı için hepsini kontrol edebiliyor. Bütün cüzdanları, cüzdanlarında kim olduğu belli. Kim koydu, kim koymadı o order'ı belli. Biri almaya kalktığında mesela sen koydun onu borsa sahibi olarak, market maker olarak sen bunu koydun. Biri almaya kalktığında bunu şöyle bir yan çizme ihtimalim var. yüz bin waves koydum buraya. Bir de şak diye aldı diyelim. Hemen iptal edebilirsin o order'ı. Senin order match olmadı kardeş dersin. Çıkarsın işin, işin, işin içinden. yüz bin waves'in gitmez yani. Balina gelip alamaz senin order'ını. Almaya kalksa bile hayırdır kardeş sen kimsin dersin. Hesabını kapatırsın. Onu yaparsın, bunu yaparsın. Ama merkezsiz borsada bunu yapamazsın. Merkezsiz borsada on yedi nokta ikiye koydun diyelim yüz bin waves'i. Bir kere zinciri kontrol edemiyorsun zaten. Kimin nerede olduğu, ne olduğu be- belli değil. Hani ya belli de kimin ne yapacağı belli değil. Aksiyonu aldığı zaman millet zincire işlendiği için direkt geri de alamıyorsun onu. Hard fork yapman lazım. Merkezsiz borsada buraya koyduğun on yedi nokta ikiye satış order'ını koydun. yüz bin waves, yüz K waves koydun buraya. Öyle duruyor. Afşin'de balinanın biri geldi şak diye aldı bunu. Hiçbir şey yapamazsın. Gitti yüz K waves. Yiyorsa o saatten sonra bir yüz K daha harcarsın ki dumplamaya uğraş onu ki Afşin belki satar o yüz K'yı. Dumpla varsa o toto dumplarsın, dumplamaya çalışırsın bir yüz K waves'te. Afşin'de senden daha iyi bir toto varsa o sattıklarını da alır. Sen yine dumplamaya çalışırsın. Belki dumplarsın. O sattıklarını da alır ama. Bak dumplıyor şu an merkezi borsada. O durumda ne oluyor?
E sen market maker'lık özelliğini kaybediyorsun. Çünkü bütün coinleri kaptırdın herife. Ve hiçbir şey yapamazsın buna mer- merkezsiz borsada. Ama merkezi <laughs> borsada adamın hesabını kapatabilirsin mesela. Biri gelip senin işini mi e- engelledi? Hacklendin dersin, çıkarsın gidersin işin içinden yani. Artı yaptırtmazsın zaten herife öyle bir şey. Yapamaz yani. Yani o coin'de, o şeyde e, hacim yapan market maker artı ana market maker, bütün hepsini kontrol eden vatandaştan habersiz iş yapamazsın. Pump grupları giriyor bazen coin'lere. Görüyorsunuz. En son mesela nasıl örneğini vereyim onun. İşte pump grupları giriyor ya. Pump grubunun girdiği bir coin versenize bana, söylesene göstereyim onu. Neblio'ya. Neblio'ya çok giriyorlar mesela. Bak Neblio'ya girdi diyelim pump grubu, tamam mı? Tek mum. Şöyle pump grubu girdi. E ne oldu, böyle çakıldı? Market maker asla izin vermez kendisinden haber izin yap, bir şey yapmana. Bir coin'de olmuştu. Adını hatırlamıyorum şu anda. Pump grubu girdi. Tamam mı? Coin şak diye pumplandı burada. Coin'in supply'ı otuz milyon. Şak diye elli milyonluk satış geldi coin'e. Ve pump'ın aşağısına indi fiyatı. Market maker anında geldi, ne yapıyorsunuz amına koyayım siz diye. Supply'dan fazla satış yaptı. E merkezsiz coin'de yap- yani merkezi borsada yapabiliyorsun bunu. Kimse sormuyor onu. Ne oluyor, ne bitiyor. Daha sonra oynarım. Şu işte ya. Bir anda çıkartıyorsun. Ne oldu? Anında sok- yerine soktu onu. Normalde bütün tahtayı silmişler değil mi? Market maker'ın bütün tahtasını silmişler. Bu şimdi bu coin sittin sene sürünür burada. Herifin elindeki bütün tahtayı silmişsin. Pump grubu olarak. Ya da sildirmişsin millete elli bin kişiyi sokarak oraya. Adam oraya bir tahta koymuş, tamam mı? Order book koymuş. Ona göre bir grafik çizmeye çalışacak. Çalışıyor. Sen adamın bütün grafiğini, bütün coinlerini de ala, almışsın bir de herifin elinden. Bu coin'i süründürür yıllarca o herif. Bak burada olan. Normalde bütün tahtayı sildikten sonra kaç kat artmış burada bu? Şuraya on x. on kat <laughs> pumplamışlar bunu. dört saat içinde. Sonra on kat aşağı çakmış market maker. E on kat artacak kadar, on iki kat hatta artacak kadar bütün tahta silinmiş. Bu coin normalde uçuyor gidiyor olması gerekiyor değil mi? Yani şimdi bütün satanlar almış, satmış göya. Ne oldu? Bu sürünüyor hala burada. Market maker bunu burada tutar. Burada kaptırdığı bütün coinleri almak ister senden. Çünkü tutabiliyor. Yoktan coinlerle. Olmayan coinlerle. Aldırmıyor sana, sattırmıyor. Bir şeyler yapıyor. Böyle piç ettiğin zaman herifin grafiğini o iyice coin piç ediyor. Olmadı delist eder geçer yani. Ama D E X'te bunu yapamazsın. Buraya order dahi koyamazsın. Koydu mu alırlarsa gitti. Atıyorum Waves işte yüz doları kırmasın diye order koydun. D E X'te diyelim. Atıyorum bir milyon Waves koydun. Gelir alır onu yüz dolarda. Hep diyorum ya ben yüz dolar olduktan sonra Sasha projeyi iptal ettik diyecek hali yok. Hani hadi kapattık tamam hedefimiz yüz dolardı kapattık Waves'i demeyecek yani. yüzden sonra iki yüz de olacak yani. üç yüz de olacak, beş yüz de olacak. Kripto devam ettiği sürece bu gidecek. Merkezsizliği sağladığı sürece. Doğal olarak
Waves'in bir dolara düştüğünde Çin'in aldığı gibi işte.
he, e, doğal olarak oraya onu koyarsan alırlar elinden o coin'i merkezsiz borsada. Ondan sonra öyle sürünürsün işte.